Merhaba arkadaşlar. Tamir Masam kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere güç kaynağı U P S güç kaynağının aküsünü nasıl değiştiririz onu göstermeye çalışacağım. altı yüz elli wattlık bir güç kaynağımız var. Aküsü ölmüştü. Ona uygun bir tane akü aldık. Bunların aküsü kuru. on iki volt yedi A'lık bir kuru akü. Ee, ak-, e, güç kaynağı neye yarar? Önce onu bir değineyim. Güç kaynağı zaten ismi üzerinde. E, power bankler gibi bu da altı yüz elli voltluk bir elektrik depolayan cihaz. Bununla ne yapabiliriz? Bilgisayarımızı bir on beş yirmi dakika çalıştırabiliriz. Bunun yüksek kapasitesini alırsak evimizin tüm elektrik ihtiyacını bile karşılayabiliriz. Buzdolabı olsun, çamaşır makinesi olsun ama yüksek olması şartıyla. Bu altı yüz elli wattlık, e, ancak bir bilgisayarı on beş dakika idare edebilir. O da kurumların işlem yaparken ani elektrik kesintilerinde son yaptıkları işlemler kaybolmasın diye son, e, işlemleri kaydedip bilgisayarı düzgün kapatmak için diyebiliriz. Evet, şimdi bunu şöyle çeviriyoruz. Alt tarafında vidalar var. Bu vidaları açarak içindeki aküsünü çıkarıp yeni aldığım bu aküyü monteleyeceğim. Evet, şimdi başlıyoruz. İlkin altta şöyle vidalarını açalım. Alt vidaları açtıktan sonra şöyle yukarı doğru kaldıralım.
Açması uğraştırabilir. Artık şöyle açtıktan sonra şunu değiştireceğiz. Artı eksi zaten belli. Kırmızı artı, siyahı da eksi. Şöyle bunu çıkarıyoruz. Çok basit. Tabi gördükten sonra çok basit. Bilmeden çok zor bir şey gelebilir ama. Evet, şunu da çıkardık. Voltajı on iki yedi ağırlık. Bunu bıraktık. Yenisini takıyoruz yerine. Evet, burada zaten siyah renk. Tekrar siyah rengi takıyoruz. Kırmızıyı da şöyle takıyoruz. Şu parçası şöyle bırakıyoruz buraya. Bu da zaten alta vidalanınca tutuyor bunu. Şöyle tekrar şöyle şu önce ön tarafı bu açma kapama panelini yerleştiriyoruz. Ondan sonra şu arka tarafını şöyle biraz zorlayarak oturttuk. Tekrar şöyle ters çevirelim. Şöyle alt tarafta dört tane vida vardı. Evet arkadaşlar, vidaladık. Şöyle bir açalım. Aküde eğer güç varsa zaten direkt açılır. Evet, şu anda akü yüzde kaç olduğu dışarı ekran olmadığı için göremiyoruz. Akümüz dolu. Ee, bu iki videoda bu kadar. Bir diğer iki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.